Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün sizlerle ötv muafiyeti sınırlarını konuşacağım arkadaşlar. Yani sınırlarını derken şu şekilde: ötvsiz araç muafiyetindeki sınırlandırılan araç bedeli fiyatlarını konuşacağız. Biliyoruz ki hepimiz 2020 yılı itibariyle bizim ötvsiz araç alma üst limitimiz 303.400 liraydı arkadaşlar. Lakin bu miktar gerçekten şu anda yetersiz bir miktar ve bu paralara artık araç bulunamaz duruma geldi. Bu nedenle böyle bir video yapmak istedim. 2021 yılı için de gelecek olan ötv üst limit sınırını da konuşmak istedim arkadaşlar sizlerle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. 2020 yılı itibariyle ilk aylarından bahsediyorum. 303.400 liraya gayet güzel engellerin alabileceği, kullanabileceği, rahat edebileceği araçlar vardı. Ve alıp kullanabiliyordu. Yalnız 6. ve 7. aylara geldiğimiz zaman araçlardaki aşırı fiyat artışı, pandemi nedeniyle üretimin durması ve çeşitli döviz kurundaki değişiklikler araçların fiyatlarını %60 oranında yükseltti ve bizim araç alma durumumuz da burada 303.000 sınırı direktmen aşılmış duruma geldi. Ve devamında arkadaşlar devlet bir düzenleme yaptı. Eylül ayında sanırım ötv oranlarını düzenledi. %60'tan %80 seviyesine çıkan ötv miktarı bizim araç alma imkanımızı hemen hemen neredeyse bitirme noktasına yaklaştı. Bu nedenle de arkadaşlar bizim araç alma sıkıntımız doğdu. Engellilerin araç alma sıkıntısı doğdu. Ve 2021 yılı için de öngörülen şey şu şekilde arkadaşlar. Ben sizlerle paylaşayım bunu. TÜİK tarafından açıklanan 2021 yılı için değerleme oranı %9,11 olarak belirlendi. Dolayısıyla her yıl bu değerleme oranı üzerinden bir artış ile belirlenen ötv indirimli araç alım limiti de aksi bir durum söz konusu olmaz ise 303.200 TL'den 330.000 TL'ye çıkartılacak gibi görünüyor. Yani öngörülen şey bu şekilde arkadaşlar. Yani limitimiz 2021 yılı itibariyle 330.000 lira olacak. Yalnız 330.000 liraya biz engelliler nasıl araçlar alabiliriz? Şimdi arkadaşlar buna bir hep birlikte bir göz atalım istiyorum. Şimdi şöyle bir site var. Sıfır araçların baz ve maksimum fiyatlarının gösterildiği, karşılaştırıldığı bir internet sitesi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman orta segment C, yani orta C segment sedan veya hatchback araçları almamızda 330.000 lira limitinde bir sıkıntı görünmüyor.
Lakin arkadaşlar premium veya bir üst seviyeye çıktığımız zaman bakın en baz versiyonu bile bazı araçların, mesela Volkswagen Passat'tan bahsediyorum, 348 bin lira başlangıç fiyatı. Tabii ki 900 bin liraya kadar çıkıyor, bu da ayrı. Şimdi engelli vatandaşın indirimde neden baz araçları alması veyahut da neden orta sınıf araçlarının alması zorunlu hale getiriliyor? Şimdi arkadaşlar bu konuda şöyle konuşalım. Engellilerin ne kadar parasının olduğunu, kimin gelirinin ne kadar olduğunu, ekonomik seviyesinin nasıl olduğunu kimse bilemez. Çünkü engelli olmakla bu ekonomik durum tamamen farklı bir şey. Kimisi belki 1000 TL, 1000 liralık yani eski parayla söylersem 1 trilyonluk araca binebilirken kimisi de 100 liralık veya 50 liralık araca binebilir. Bu çok ayrı bir durum. Şimdi arkadaşlar mesela incelemeye kalktığımızda biz engelliler genelde yani markadan ziyade yöneldiğimiz gruplar aslında minivanlar ama minivanlara biliyorsunuz indirim oranı çok düşük olduğu için tercih edemiyoruz. Bu da bizi C SUV dediğimiz veya B SUV dediğimiz yüksek, bagajı geniş, bu Jeep tarzı araçlara yönlendiriyor. Şimdi bunların fiyatlarına bir göz atalım arkadaşlar. Mesela Skoda firmasının baktığımız zaman araçlarına mesela Karoq, Kamiq, B SUV'da Kamiq baktığımız zaman 307 bin ila 348 bin lira arasında satış fiyatı var. Buna erişebiliyoruz. Ama daha yüksek olan Karoq'a en düşük fiyatına bile 370 bin ile 420 bin arasında olduğu için alamıyoruz. Böyle olunca da arkadaşlar birçok markada aynı şey söz konusu. Mesela Renault'a bakalım. Bir tane daha örnek vermek açısından. Renault'a baktığımız zaman Kadjar. Bakın arkadaşlar. Kadjar'a baktığımız zaman 369 bin lira. Şimdiden aşmış durumda. Böyle bir aracı bizim alıp binme olasılığımız yok. Yani C SUV. Ha, Captur'e binebiliyoruz. Captur'de de arkadaşlar bas paketinin 211, en dolusu 346. En dolusuna da binemiyoruz. Orta segmentine alabiliriz. Yani B SUV oluyor da. Şimdi arkadaşlar söylemek istediğim şey aslında şu. Engelli vatandaşlara böyle güzel bir indirim söz konusuyken Bizim ülkemizdeki dolar kuru veyahut da bayilerin fiyat politikası bizim araç alım noktamızda karşımıza büyük sıkıntı olarak çıkıyor. Bunun için de arkadaşlar bizim yapmamız gereken bu 330 bin lira limitini tabii ki yetersiz buluyoruz. Bundan dolayı da gerekli bakanlık ve internet üzerinden, biliyorsunuz E-Devlet üzerinden birçok şey yapılabiliyor artık. Yani mobil bir devletiz. E-Devlet üzerinden CİMER'e veyahut da Maliye Bakanlığı'nın erişim sayfasına erişip konuyu kendi dilekçemizle, kendi fikirlerimizle bildirirsek bu 330 bin TL limitini daha üst seviyelere çekebiliriz arkadaşlar. Bu oran tabii ki Cumhurbaşkanımızın elinde olan bir şey. Bizim mağduriyetimizi duyduğu zaman da ben duyarsız kalmayacağına inanıyorum. Ve bu noktada arkadaşlar yapmamız gereken farkındalık oluşturmak. Elimizden geldiğince bu mobil şeyler üzerinden, internet üzerinden gerekli şeyleri gerekli makamlara bildirmek. Benim öngörüm şu anda şu, 2020 Aralık ayı itibariyle alamadığımız araçları 2021 yılında erişim sağlayabileceğiz, alabileceğiz. Bu noktada biraz beklemeliyiz arkadaşlar. Ve söylediğim gibi gerekli yerlere gerekli şeyleri yazarak hakkımızı aramalıyız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda bildirirseniz elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.